Gökhan. Salih, Abraham topla buluştu. Abraham. Şimdi Çerni ceza alanında çaprazda Çerni. Top ağlarda gol. Beşiktaş derbide Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol geldi. Beşiktaş'tan geldi gol. Skor bir sıfır. Çerni atıyor. Beşiktaş bir sıfır yapıyor.
Golde Tammy Abraham'ın da hakkını teslim edelim.
Abraham'ın pası.
Çerni de Fenerbahçe maçlarını seven bir oyuncu. Rangers'ta oynarken de hatırlayacaksın. Fenerbahçe'ye karşı iyi performans.
İşaret geldi. Kerem ceza alanına gönderdi. Kafayla uzaklaştırılan top. Salih izleyecek pozisyonu Oğuzhan Çakır. Monitöre gidiyor. Oğuzhan Çakır pozisyonu izliyor.
Bakalım nasıl bir karar çıkacak. Tammy Abraham ve Mert Müldür arasındaki mücadele üzerine.
Futbolcular da monitörün önündeydi. Oğuzhan Çakır inceledi. Karar penaltı.
Ersin ve Asensio. Asensio! Skora dengeyi getiriyor. Marco Asensio. Bir birlik beraberlik var.
Fenerbahçe'nin Matador'u. Matador golünü atıyor. Anda.
Apo Hoca ne diyecek? Bir penaltı var. E, hepsini Türkiye'nin Kupası programında değerlendirecek sevgili izleyenler. Ondan İsmail'e, İsmail Yüksek yerden Szymański bıraktı. Ama rakibe bıraktı. Şimdi bir kontra şansı. Tammy Abraham bıraktı. Çerni gidiyor. Václav Çerni. Çerni gidiyor. Çerni gol pozisyonu ve gol! Çerni'nin golü. Beşiktaş iki bir yakalıyor Kadıköy'de. Václav Çerni. doksan artı bir değerli futbol severler. Top kaybı Szymański'den. Çerni sağ tarafta bomboş kaldı ve işte böyle yaptı golü. Kupada C grubunda.